Mahmut Bey, bugün Türkiye-Suudi Arabistan Yatırım ve İş Forumu'ndayız. Sizler de İpekyolu Uluslararası Fuarcılık olarak daha önce düzenlediğiniz fuarlar için buradasınız temsilen. Forum hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz? İki ülke arasındaki ortaklıkları sizden öğrenelim.
Malumunuz son 2 yıldır özellikle Suudi Arabistan-Türkiye arasındaki ticari, ekonomik ilişkiler gelişiyor. Suudi Arabistan gerçi uzun yıllardır Türkiye'nin önemli bir ticaret partneri. Gerek son dönemde Suudi Arabistan'ın yeni projeleri Neom gibi, yine son bir ay önce malumunuz 1,5 ay önce Expo 2030'u düzenlemeye hak kazandı. Dolayısıyla bu anlamda çok hızlı gelişen bir ülke. Yine turizm alanında yeni yatırımları var. Daha önce malumunuz Körfez bölgesinde Dubai ve Birleşik Arap Emirlikleri ön plana çıkıyor idi. Birçok anlamda özellikle kendi mesleğimiz olan fuarcılıkta. Şimdi Suudi Arabistan özellikle Riyad'da fuar destinasyonu olarak son yıllarda önemli bir konum kazandı.
Suudi Arabistan Türk fuarcılığı için nasıl bir pazar?
Yani şöyle ki biraz önce ifade ettiğim üzere şu ana kadar geçtiğimiz belki 20 yılda o bölgede, Körfez bölgesinde Dubai ön plandaydı. Ama asıl pazar Suudi Arabistan gerek nüfus itibariyle gerekse alım gücü itibariyle. Öncesinde tabii Türk firmalar Dubai'ye gidiyordu. Suudi alıcılar da Dubai'de gelip buluşuyorlardı. Son yıllarda baktığımızda son 2 yıldır özellikle Suudi Arabistan'daki birçok fuarlara Türk firmalarının katılımları artmaya başladı. Örneğin 2 hafta önce savunma sanayi fuarı vardı Riyad'da. Geniş bir katılımla Türkiye oradaydı. Yine geçen hafta kozmetik fuarı vardı 25-30 civarında firmayla. Artı ihracatçı birliklerinin, ticaret odalarının heyetleri artmaya başladı. Yine 10 gün önce Cidde'de bir turizm fuarı vardı yine Türkiye. Yani bir 10 günde 3-4 fuarda Türk firmaları görebildiniz. Ve özellikle söylediğim üzere bu Expo 2030'da da Türkiye Cumhuriyeti Suudi Arabistan'ı destekledi ve çok ezici bir çoğunluğla 2030'u almaya hak kazandı. Malumunuz bir önceki Expo Dubai'deydi. Şimdi 2025'te Osaka, Japonya'da olacak. Burada zannedersem Türk firmalarına bu Expo'da hem müteahhitlik anlamında da ciddi işler düşebilir. Hem de Türkiye Dubai'ye biraz son dakika katılmıştı Expo'ya ülke olarak. Burada herhalde yeterli bir zaman var. Orada da güzel bir şekilde temsil ediliriz. Yani diğer taraftan Türkiye'deki fuarlara da çok ciddi Suudi alıcılar geliyor. Yani örneğin bir mobilya, tekstil, ev tekstili ya da bizim kendi düzenlediğimiz kozmetik fuarında her yıl 300'ün üzerinde Suudi Arabistan'dan alıcı var. Bu Türk fuarcılığı için de önemli bir olgu. İnşallah devam eder bu şekilde.